Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımızda az önce birisi vardı ama neyse. Görev yapmaya başlayalım. Koş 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 koş. Hangi Allah'ın belası patlatıyor buraları? Nisa vampir ama. İçimden öyle bir his var. Evet, yine çöp internet. Neyse. Hadi bitsin şurada ya. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı yerde bu arada. Şunu da yapalım. Dünyanın görevi bitmiyor ya. Bu dünyanın görevi bitmiyor. Arkadaşlar, bu dünyanın niye görevi bitmiyor? Bir yere gidiyorum, her yerde görev ya. Of. Niye her taraf görev? Her taraf. Niye her taraf görev? Ne oluyor?
Ne?
Neyse ya.
Dokun ama konuşmayacaksan niye basıyorsun? Allah Allah. Niye boş boşuna basıyorsun?
Arkadaşlar 7 numara ilk başta beni biraz fazla kovaladı. Depoya gittim, depoda şarjı
2 numara ne yapıyor ya? Alo, ne yapıyor bu? Bunu da başlatayım he. Ben hiçbir şey görmedim. 3 numara vampirmiş. 3 numaranın da interneti gidiyor. Neyse. Ben boş geçeceğim.
Kıza iskelede rastlamış, bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz, güzel kız uzaklaş. Aa, sıra bana geldi lan. Neyse arkadaşlar 8 numara vampir 2 saniye çok kısa süren bir yerde 8 saat bekledi.
Benden hiçbir şey görmedim. Tam da tam odasına gidecektim. Butonu basıyor. Kimin öldürdüğünü de bilmiyorum. Yani ben hiçbir şey görmedim. 8 numara da oynamıyor ya da 5 numara da oynamıyor. Yani ben onlardan da şüphe ediyorum biraz.
Arkadaşlar 5 numara yalan söylüyor çünkü kendisi beni takip ediyor. Yani bir yerden yani bir yerde 2-3 kişi vardı, öldürmedi. Ben de direkt kaçtım.
5 numara bay bay.
Arkadaşlar ben şerifim, 8 numara vampir.
5'e verin arkadaşlar. 5 numara vampir 5.
Şekil 8 numara.
5 numara vampir.
Görüldü.
Arkadaşlar şu an kime veriyoruz? 5'e veriyoruz. 5'e 5'e. 5'e bay bay. <laughs> 5'e bay bay diyoruz arkadaşlar. 5'e bay bay. 5 numara yok artık. 5 numara yok. Gerçi burada bir yerde değil mi? Hemen depo gidelim. Gerçekten böyle kestik. Çok üzüldü ya. Arkadaşlar artık uzman oldum. Evet. Artık uzman oldum.
Sana döverim ha.
Aynen artık biz ne olduk dedi, kaybettik ya. Zıkkımmadan 3 ve 7 10 numara. Zıkkımmadan. Daha çok böyle video istiyorsanız arkadaşlar
Ne oldu?
Sınatörü ya
beğenmeyi unutmayınız.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bu part 1'di.
Ne ne ne
Part 2'si de
8 numara ne oldu?
ne oldu?
biraz sonra gelecektir.
Öldün mü?
Dinlenmişsin.